Aile içi şiddet gören kadınlar bundan sonra Avrupa Birliği ülkelerinde iltica hakkına sahip olacak. Karar Türkiye'de zorla evlendirilen ve ailesi tarafından şiddet gören Kürt bir kadının Bulgaristan'a mülteci olarak sığınmayı talep etmesi sonucu Adalet Divanı'na taşınmıştı. Helal olsun, bir kadının azmi milyonlarca kadın için bir umut oldu. Ekonomi Araştırma Enstitüsü İ F O emeklilik yaşının yeniden düzenlenmesine dair bir öneride bulundu ve emeklilik yaşı ortalama yaşama süresine göre belirlensin dedi. Hollanda örneğini veren İ F O yetkilileri ortalama yaşama süresi örneğin üç yıl artarsa çalışanlar iki sene daha çalışsın, bir sene daha emeklilik maaşı alsın diyor. Almanya'da emeklilik yaşı altmış yedi, mezara kadar çalıştıracaklar herhalde. Almanya'da iki bin yirmi üç yılında yıllık bazda enflasyon yüzde beş nokta dokuz oldu. Yüksek artışın olduğu gıda ürünlerinde ise yıllık enflasyon yüzde on iki nokta dört olarak ölçüldü. Federal Sosyal Mahkeme hastalık iznine dair yeni bir karar verdi. Eskiden doktor raporunu geç göndermek maaşınızın kesilmesine neden olabiliyordu. Yeni kararla doktor raporunu geç gönderseniz bile maaşınız kesilmeyecek.